Her üç ayda bir Amerika'dan gelip de burada Türk ekonomisini denetleyen bir e, mekanizmanın içerisinde Türk ekonomisinin iyi bir yere gideceği kanaatinde değilim. Bu yasada onun devamıdır.
Köylümüz, çiftçimiz ve topyekün milletimiz kendilerini bekleyen ciddi tehlikenin henüz farkında değiller. Bundan böyle bahçelerinde domates, biber, lahana, tarlalarında buğday, arpa, mısır, meyve bahçelerinde erik, kayısı, şeftali yetiştirirken kendi tohum ve fidelerini kullanamayacaklarının henüz farkında değiller. Bu tohumları kullanırken Uluslararası Tohum Şebekesi'nin genetiği değiştirilmiş tohumlarını almaya mecbur olduklarını daha bilmiyorlar. Ve kendi tohumlarını kullandıklarında esrar kaçakçısı muamelesine maruz kalacaklarını hiç ama hiç tahmin etmiyorlar. Türk halkı A B ve A B D dayattığı için A K P'li vekillerin hiç düşünmeden ve belki birçoğu tarafından hiç okunmadan çıkarılan bu kanunla geleceğine ve bağımsızlığına çok büyük bir darbe vurulduğunu çok ama çok iyi görmeli. Bağımsızlığımız, neslimiz ve geleceğimiz bir gece vakti milletin vekillerinin yarıdan azının katıldığı sıradan bir meclis oturumunda birilerinin dayatması sonucu bir devrelere ihale edildi ey millet. Artık uyanma, uyarma ve hesap sorma vakti. Yarın çok geç olabilir. Haftaya farklı bir konuyla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.